Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz izleyicilerim. Bugün kolay su yolu modelinin nasıl yapıldığını birlikte göreceğiz. Daha önce de buna benzer modeller anlatmıştım. Hatta buna benzeyen, çok benzeyen bir model anlatmıştım. Ama o model her iki yüzde de aynı şekilde örüldüğü için örgü çift taraflı idi. Bunda örgünün ters yüzü ve ön yüzü bulunmakta. Modeli bu şekilde tamamını kullanabileceğiniz gibi tek model olarak bayan örgülerinde ara model olarak da kullanabilirsiniz. Modeli 3 ilmek ve katlarından hesaplayarak yapıyorum. Artı 2 ilmek de kenar ilmeği ilave ederek yapıyorum. Hem kendi başına hem de ara model olarak çok hoş ve güzel duran bir model. Değişik şekillerde yapılışları var. Bugün ben size hoş bir yapımını anlatmak istiyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Ben birer tane kenar ilmeği bıraktım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilk ilmeğimi bu şekilde ön tarafından girerek düz örüyorum. Bir defa ipimi arkaya doğru şişime doluyorum. Sonrasındaki iki ilmeği düz örer gibi kesiyorum. Bir modelim bu 3 ilmekten ibaret. Şimdi tekrar aynı şekilde bir tane ilmeğimi ön yüzden girerek düz örüyorum. Sonra bir tane ilmek dolayıp iki ilmeği birlikte düz örer gibi kesiyorum. Ara modeller olarak kullanacaksanız da bu şekilde bir tane düz örüp başını doluyoruz ve iki ilmeği düz örer gibi kesiyoruz. Bu şekilde kurmanız gerekiyor ara modeller içinde. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Hemen sonrasında bir tane ilmek artırıp sonraki iki ilmeği geliş yönünde düz örer gibi kestim. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Buna benzeyen bir model anlatmıştım. Etol şal gibi, boyunluk gibi örgülerde kullanabileceğiniz ama o iki yüzünde de aynı örüldüğü için çift taraflıydı. Kenar ilmeğimden sonra ters ilmeğimi aynen ters olarak örüyorum. Burası bir önceki doladığım ilmek. Buraya geldiğim zaman hemen bir tane ilmeğimi şişime dolayıp bu bir önceki doladığım ilmeği yanındaki ilmek ile birlikte düz örer gibi kesiyorum. Sonraki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ters ilmeğin hemen sonrasında bir tane doluyorum ve bu bir önceki doladığım ilmeği arkasındaki kalan ilmekle birlikte düz örer gibi kesiyorum.
Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi şişime dolayıp sonraki iki ilmeği birlikte düz örer gibi kesiyorum. Ters ilmeğim göründüğü gibi aynen örülecek. Ters ilmekten hemen sonra bir tane ilmek doluyorum ve bir önceki artırmış olduğum ilmeğimi arkasındaki kalan ilmekle düz örer gibi kesiyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Aynı şekilde kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ters görünen ilmeği örgümün şu anda ön yüzündeyim. Ön yüzlerde bu ilmeği ön tarafından girerek düz örüyoruz. Sonra bir tane ilmek doluyoruz ve bir önceki sırada artırdığımız ilmeği yanındaki ilmekle düz örer gibi kesiyoruz. Burada ilmek alış yönümüz çok önemli. Bunun sebebi şu aradaki aldığımız ilmekleri, bu artırdığımız ilmeklerin kabarık görünmesine sebep oluyor. Düz ilmeğimi ön tarafından girerek, pardon, ters ilmeğimi ön tarafından girerek düz olarak örüyorum. Hemen bir tane artırıp bir önceki sırada artırdığım ilmeği arkasındaki kalan ilmekle düz örer gibi kesiyorum. Bu aynı şekilde devam ediyor. Sadece arka tarafta bunu ters olarak örüyoruz. Ön tarafta ise bu ilmeği düze çeviriyoruz. Hemen bir ilmek doluyoruz ve iki ilmeği birlikte düz örer gibi kesiyoruz. Bir tane ilmeği düz olarak örüyoruz. Bir tane ilmek dolayıp sonrasındaki iki ilmeği birlikte düz örer gibi kesiyoruz. Kenar ilmeğini örerek sırayı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde ters gelen ilmeğimi tekrar ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum ve bu dolamış olduğum artırdığım ilmeği arkasındaki kalan ilmekle düz örer gibi kesiyorum. Ters olan ilmeğim, pardon, burada arka yüzdeyiz. Ters olarak örüyorum. Bir tane ilmek dolayıp iki ilmeği birlikte düz örer gibi kesiyorum. Bu ters ilmeğimiz arka yüzde ters örerken ön yüzde düze çeviriyoruz. Sonrasında bir tane ilmek dolayıp iki ilmeği düz örer gibi kesiyoruz. Örgü sürekli aynı şekilde devam etmekte. Sadece bu tek ilmekleri ön yüzde düz örerken arka yüzde ters olarak örüyoruz. Özellikle ince angora iplerde bu model çok şık ve güzel durmakta. Hem ara model hem de ana model olarak kullanabileceğiniz çok zevkli bir model. Hepinize kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.